Merhaba arkadaşlar, bugün size internetten ve dışarıdan almış olduğum ürünleri tanıtacağım. Hadi başlayalım. İlk olarak sulu kapak defterim. Sonrasında hepsi buradan evet hepsi buradan aldığım defterim. Bu da Trendyol'dandı sanıyorum. Yine küçük not defterim. Şunlar benim eski defterlerim. Sonrasında BİM'den almış olduğum orta boy çizgili defterim. Bunu da yeni aldım ama ıslandığı için şurası birazcık kalkmış. Bir tane de böyle bir kareli defter almıştım. Evet, şimdi ise buna geçiyorum. Artline aldım. Profesyonel otuz altılı. Hemen şöyle göstereyim. Bunların uçları iki taraflı. Şöyle. Bir ucu ince. Bir ucu da kalın. Ve kalın tarafı arkaya geçirmiyor. Şeyi, yazılan yazıları. Çok güzel bir özellik. Evet, sırada kalem kutuma geldi. Burada da çünkü ürünlerim var. Onları buraya koydum. Kısaca size hem yeni aldığım hem de koyduğum ürünleri göstereyim. Bir tane e, hangi markaydı bu bilmiyorum. Şöyle beş mi dörtlü kalemim var. Çok güzel yazıyor. Yumuşak bir akışkan bir yazısı var. Şöyle bir tane yeşil aldım. Bu Stabilo değil sanırsam. Yeşil bir tane fosforlu kalemim var. Faber-Castell'in sıfır yedi ucu var. Ee, bir tane fıstık yeşili var. Çok seviyorum bu rengi. Şöyle Gıpta'nın bir tane uçlu kalemi var.
Bunun markasını bilmiyorum. Böyle altılı şey var, renkli basmalı kalem. Bunları tek tek aldım ben. Ee, pembe. Geldikçe göstereyim. Pembe bir tane şöyle pembe ince uçlu bir kalem aldım. Bunları e, Şok'tan almıştım. Fiyatı da on üç buçuk liraydı sanırsam. Şöyle sarı. Sonra yine turuncu bir tane var. Fosforlu kalemim. Ee, bu neydi bu ya? En ünlü mar- en ünlü markalardan biri. Bir uçlu kalem şöyle. Bir tane jel kalemim var. Şöyle ince uçlu su yeşili bir rengim var. Siyah var. Sonrasında Mikro'nun şöyle yine ince uçlu turuncu renkli bir kalemim var. Şöyle altın rengi ve kiremit rengi iki tane simli jel kalemim var. Bir tane şöyle yeşil jel kalemim var simli. Mavi yine e, ince uçlu. Bu da açık yeşili. Şöyle bu markasını bir tam bilmiyorum. Şöyle etrafında desenler olan kedili tükenmez kalem. Şöyle. Ee, şu karışmış araya. Bir tane şöyle kırmızı var. Bunlar set. Bu da iki taraflı şöyle. Bu da iki taraflı. Bu da iki, iki tane aynı almışım.
Biraz önce kalem Rotring'de, evet, en ünlü marka dediğim uçlu. Ben size şöyle dizeyim. Bir tane yeşil, koyu yeşil, mavi. Bu da bunlardan. Bir tane şöyle mor mu mavi mi tam anlayamadım. Bu da sanırsam Gıpta'nın uçlu kalemi. Aralarda. Ee, turuncu ince uçlu tükenmez kalem. Şunları hemen yan tarafa alıyorum. Bir tane de şöyle pembe var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on bir, on dört, on yedi tane. Ee, şimdi şöyle bazılarının renkleri aynı çünkü ben tek tek aldığım olmuştu. Bunlar da set. Şöyle hatta ucunu göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi. Ve gayet de güzel yazıyorlar. Yani minik yazmak için ideal bence. Evet. Kalem kutumun içindeki şeyleri göstereceğim şimdi. Devam ediyorum. Bir tane kalem tıraş. Bir tane silgi. Bu şey mikro demişim. İsmini unuttum ya. Ay. Bir tane silgi. Bir tane şöyle minik bir silgim var. Bir de böyle. Gayet de güzel siliyorlar. Şimdi kalem kutumun önüne geçecek olursam. Kalem kutumun önünde şöyle bir tane ne markaymış bu?
Anlayamadım ama e, bir tane şöyle bir sınav kalemi gibi kalemim var. Şunları da yeni aldım. üç tane aldım hatta <laughs> bunlardan. Kalın kalem seviyorum çünkü. İnce kalemi de çok seviyorum. Kalın kalemi de çok seviyorum. Şöyle. Uçları da böyle kalınlıkta. Bence gayet güzel yazıyorlar. Yani e, hatta yedi liradan almıştım ben onları. Şunları da set aldım. Bu da şeyin kalemi, Rotring'in kalemi. Ve resim kalemlerim var. H B gibi resim kalemlerim var. Çünkü kare kalem çizmeyi de seviyorum. Buralarını ben <laughs> biraz dağıttım ama şöyle göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi benim aldığım ürünlerim bu kadardı. Biraz dağıldı. Ben buraları toplayayım. Eğer beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.